Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Yine, yine niye çağırdın bizi?
Bak işte. Yani size de iyilik yaramıyor.
Yine niye topladın bizi?
Topluyorum işte. Neden çağırmış olabilirim acaba?
Bugün arkadaşlar bugün bir tane video çekeceğiz.
Yani Buse'cim insana bir ağız tadıyla sürpriz yaptırmıyorsun. Belki bir sürprizim var.
Cemre mi?
Bu sefer ikinize de.
Oo, bana da.
Evet.
Şaşırt şaka tabii ki de yani.
Hmm. Acaba ne almış olabilirim size?
Ne yapıyor?
Şimdi ne almış olabilirim? Tahminleri almak istiyorum.
Ee, çark.
Çark mı? Neyse ben fazla e, saçmalamadan Cemre. Bir an önce girizgah yapabileyim artık.
Ben bilmiyorum. Bana oyuncak almadın herhalde. <laughs> Öyle düşünüyorum.
<laughs> Yok, almadım sana oyuncak. Almamı isterdin.
<laughs>
Tamam hadi bakalım. Şimdi.
Aldın mı kız yoksa?
Yok almadım anneciğim. Şimdi birinci hediyeyi veriyorum. Birinci hediye. Evet. Bu senin. Al bakalım Buse'cim.
Çünkü o ilk doğduğu için ben olsun.
<laughs> Allah Allah.
Ne diyor?
Çünkü onu ilk doğduğu için veriyorsun diyor.
Bana almadı.
Anneciğim aldım sana da bir bekle. Bir bak, bir bekle.
Arkadaşlar Cemre'nin e, bir haftadır, hatta bayağıdır uzun zamandır bir sıkıntısı var. Diyor ki ben ilk kız olacağım.
Bu mümkün mü arkadaşlar sizce?
Değil ve hani şey yapıyor mesela, hani bir yere gidiyoruz ya, koşuyor ilk oraya gittiği zaman diyor ki ben ilk gittim artık ben ilk kızım.
Cemre'cim bunu sana anlatmak istiyorum.
Böyle bir kızla uğraşıyorum.
Anlatıyorum ama anlamıyorsun. Cemre'cim ilk çocuk olmak öyle bir şey değil. İlk doğmakla alakalı bir şey. Ama Cemre ne diyor biliyor musunuz arkadaşlar?
Tamam.
Ce- bu senin dediği gibi. Mesela yolda bir yere gidiyoruz. İlk önce koşuyor, önden gidiyor. İlk ben geldim. İlk, ilk kız benim diyor. Neyse artık.
Neyse hediyemize dönebilir miyiz?
Artık bana hediye
Aç bakalım.
Çok
almadı.
Açabilirsin.
güzel.
Aç bakalım verecek misin?
Teşekkür ederim.
Rica ederim anneciğim. Neyse onun kaprislerini şu anda boş ver. Sen bir aç anneciğim.
Böyle bir kardeşle uğraşıyorum arkadaşlar. Hayat çok zor.
Çok zor geçiyor. Hadi bakalım.
Çok tatlı kız.
Beğendin mi?
Evet, çok böyle hem şık sade, çok tatlı duruyor.
Artık çaylarını, kahvelerini bunda höpürdetebilirsin.
Evet. <laughs> Bunu da içeceğim.
<laughs> Hadi bakalım. Ne yapıyorsun Cemre?
Cemre kaprisin çok uzun sürdü kızım.
Neyse sıra.
Teşekkür ederim.
Rica ederim anneciğim, güle güle kullan.
Güle güle kullanacağım.
Keyif kahvelerin olsun inşallah.
Amin.
Hadi bakalım.
Geri koyayım ben bunu.
Şimdi Buse'cim, bu senin birinci hediyendi.
Teşekkür ederim.
Şimdi sırada Cemre ve senin hediyen var.
Oo, ikimize.
Hemen veriyorum.
Şunu bir, şunu bir yere koyup geliyorum.
Cemreciğim. Tamam gel anneciğim.
Sağlam bir yere koyayım da.
Bence de.
Kırmayalım ilk günden.
Cemre'nin kaprislerine kurban gidebilir.
Cemal'im.
Kalk Cemre, şimdi sıra sende. Kapat gözlerini Cemre.
Bana hiçbir şey almadı.
Kapat gözlerini, vereceğim şimdi. Düzgün otur Cemreciğim. Evet. Aç gözlerini. Açabilirsin. Sakin ol, sakin ol. Aa, bu ne, bu ne böyle?
Cemre'den beklendik bir hediyeydi.
Evet.
Beğendin mi anneciğim?
Çok güzel.
Cemre uzun zamandır bunu istiyordu.
İstediğim bir şeydi değil mi? Evet.
Bana hep gösteriyor ya internetten açıp.
Şokta falan gördüm de topu falan çok küçüktü. O yüzden almak istemedim. Başka bir yerden aldık. Artık rahat rahat oynayabilirsin Cemre'cim. Ablanla beraber. Ablan sana eşlik eder değil mi ablası?
Hı? Bana açar mısınız? Çok heyecanlanıyorum.
<laughs> Bana mı dediniz?
Sabırla olamıyorum.
Derli gibi baktın.
Sabırla olamıyorum.
Bana mı dediniz ya?
Dercesine. Hadi bakalım. Evet kızlar, şimdi sırada ikiniz için bir hediye var. Bunları da paket yaptım.
Merhaba.
Bakalım beğenecek misiniz?
Ben de diyorum orada paket bir şey duruyor. Ne acaba? Hadi açalım.
Evet, paket buydu. İyi ki açmamışsın.
Evet. Açacaktım. İlk kız ben olduğum için ilk ben baktım.
Aa, bana pizza seti almış bu.
Evet, ne almışım?
Pizza seti.
Anne.
Evet. Efendim kızım.
Ciddi misin?
Çok ciddiyim. Hediye konusunda.
Çok tatlı. Bu evet bu hani dışı çok
Beğendin mi?
Anne çok
tatlıymış kız.
Evet.
Ben bunun dışını mavi biliyordum.
iyi.
Mavi olanlarını biliyordum da bunu ilk defa görüyorum.
Anne bu gerçek mi?
Bu şey arkadaşlar e, anladınız siz.
Evet. Anladınız siz.
<laughs> Kolyeli olan.
Neydi anneciğim o? İçindeki kutunun içindeki.
İnce olması lazım.
Şöyle getir bakalım bir dakika. Arkadaşlar Buse ne zamandır bunu istiyordu.
Yakından göster.
İnternetten alacaktım ama güvenemedim. Baktım ki bir mağazaya gelmiş, hemen almak istedim. İki renk vardı. Birisi böyle deniz kabuklu falandı. Bir de böyle tavşanlı çok tatlı bir kutusu vardı. Bunu almak istedim.
Kaç tane vardı bunda?
Hı?
Kaç tane vardı bunda?
Bir tane kalmıştı.
Bir tane.
Evet, diğeri deniz kabukluydu.
Şanslıyım.
O yüzden farklı olsun diye bunu aldım. Kolyeler aynı herhalde. İçindekilerin değişik olduğunu sanmıyorum ama.
Valla ben baktığımda aynı.
Anne verir misin bakayım?
Şu kutuda bildiğim kadarıyla ne vardı Buse?
Anne dur bakayım.
Bir dakika anneciğim, müsaade et bir dakika.
Bakayım.
Şu kutuda bildiğim kadarıyla ne vardı? İstiridye mi var? Şey, hmm, inci mi vardı?
İncisi var. Büyük ihtimal incisi var.
İncisi var herhalde. İnci çıkması iade edeceğim. <laughs> Hadi bakalım.
Tabii ki.
Biliyor musun arkadaşlar?
<laughs> Evet arkadaşlar, böyle bir kolye.
Bu da benim bir tane kıyafetim.
Buse çok seviyor kolyeleri. Böyle farklı tarz tasarım kolyeleri çok severek kullanıyor. Bir tane hatta amestist taşlı bir kolyesi vardı.
Hem
Onu da almıştık ama Cemre sağ olsun, değil mi?
evet.
Ablam verir misin?
Doğal taş böyle bir kolyeydi. Çok çok seviyordum ben onu. Ben abartılı kolye de sevmiyorum. Böyle hoş, sade kolye seviyorum.
Evet.
Bir de bunda hani böyle hani özel bir şey şunun içine koyuyoruz ya o inciyi.
Evet.
Özel bir şey taşımak böyle güzel bence.
Evet anneciğim.
Burayı çevirelim artık.
Güle güle kullan. Beğenmene sevindim.
Teşekkür ederim.
Umarım sevdiğim bir hediye almış oldum.
Aa, bana demedin.
Teşekkür ederim.
Karne hediyem bu olmuş oldu galiba.
Evet, teşekkür ederim.
Yine almaya devam ederim de şu anda ilk bu
Bana demedin ama
Al
oldu.
bana demedin.
kolye.
Sen de güle güle kullan anneciğim. Şimdi onu da gösterir misin Cemre?
Oo Cemre bu ne?
Neyi?
Evet. Ona ikiniz beraber kullanacaksınız onu.
Bana almadın mı? Hmm.
Çünkü bu her yaştan kişilerin oynayabileceği bir oyun.
Biliyor musunuz arkadaşlar? Bir tane biz derse gideceğiz.
Evet.
Derse gideceğimiz için bunları annemiz bize aldı. Yiyeceklerimizi aldı. Onun, ama yarın çıkacağız. Çünkü dört aylıkta hiç derse çıkmadık.
Yarın çıkıyoruz.
dört aylıktan hiç denize çıkmamışız arkadaşlar. Evet, herkese reklam ettim bize.
Aşkım konumuza gelelim.
Yarın plaja gidiyoruz arkadaşlar. Yani aslında kararsız kaldık. Plaja mı gidelim yoksa işte e, <laughs> her zamanki gibi büyük adaya mı gidelim?
Plaja gidiyoruz arkadaşlar.
Ama evdeki oy çoğunluğuyla plaja gitmeye karar verdik.
Benim yoğun isteklerim.
Bakalım bu sefer de plaja gidelim, eğlenelim dedik. Ne bileyim, plaja gitmeyi pek sevmiyorum ya.
Evdeki oy çoğunluğu plaja gitmek isteyenler bu arada sadece yüzmek için. Sadece yüzmeyi sevdikleri için plaja gidiyorlar.
Yani pek yüzme merakım olmadığı için.
Arkadaşlar, arkadaşlar size bir şey soracağım.
Evet.
Bakın şimdi annem bana kıyafetler aldı. Onları giyiyorum.
Evet.
Ve e, e, çok büyük kıyafetler vardı. Ben de onları
Onlar kıyafet değil anneciğim. Onlar deniz mayosu.
ha des, des mayası vardı.
Yüzmen için.
E, hiç karar veremedik ama yine de büyüklerdi. Şakalar da büyüklerdi. Ama ne için aldık? Şaka biliyorsunuz ama benim bir tane daha şakam var biliyorsunuz. Ama o şakacı e, öbürünü bulamadığımız için onu aldık.
Tamam anneciğim, bütün hikayeyi anlattın. Teşekkür ederiz.
Bunu bu arada hani arkasını göstermedik büyük ihtimalle. Açılışı da bu şekildeymiş.
Hmm, bak arkasına bakmamıştım Buse.
Bana da
Ben
Güzelmiş.
gösterin.
biliyordum zaten nasıl olduğunu.
Getir bakalım, yakından gösterelim anneciğim.
Göstereyim dedim. Bakın.
Şöyle arkadaşlar bakın. O kutudan çıkacak galiba ince.
Ben çok beğendim. Çok tatlı bir kolye.
İçine takacağız ve inşallah buna bir şey olmaz Buse'cim.
Zannetmiyorum. Umarım olmaz.
Arkadaşlar artık oyuncaklarımızı açabilir miyiz?
Ama şu hani koyduğumuz kolyesi var ya, onun kaliteli olduğunu düşünüyorum.
İnşallah. Kararmasın da.
Ay, kalp şeklinde çok tatlı.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugünkü aldıklarımız bunlar. Dışarıya neler almaya çıktık, neler aldık.
Senin bize aldıkların.
Ee, bir ara Buse'lerden ayrıldım. Bunları aldım ben. Onlar başka bir şey bakmaya gittiler. Bir arada <laughs> caminin önünden geçiyorduk.
Ha. <laughs>
<laughs> Onu hiç unutmayacağım ama çok lezzetliydi. Ee, ölmüş birinin ruhuna lokmayı dağıtıyorlardı.
Lokma yedik.
Lokma yedik. Dualarımızı da ettik. Midemiz de bayram etti. Suyumuzu da içtik geldik. Tabi duamızı da ettik sonuçta. E, hayır için yapılan bir tatlı bu. İnşallah Allah kabul eder.
Emre sakin ol.
Teşekkür ederiz yapanlara. Şimdi arkadaşlar
Bunları açacağız.
bu videomuzun sonuna geldik. Biz videoyu e, bitirdikten sonra Cemre oyuncaklarını açacak artık, sabırsızlanıyor. E, Cemre'cim şunu göstermemiştim. Yakından göstereyim de.
Gösterebiliriz.
Diğerlerini gördüler zaten.
Pizza setiymiş arkadaşlar.
Şöyle pizza seti ama dört dilimli değil üç dilimli nedense bilmiyorum.
Biliyor musunuz? Bir tane daha bir sesim vardı.
Artık yapacak bir şey yok. Başka bir tane daha vardı ama o pek orijinal değil diye Buse bu daha iyi dedi değil mi Buse?
Biliyor musunuz?
Aynen.
Arkadaşlar bir tane daha bir seti vardı ama bu, bunun aynısı değil. Dört tane vardı.
O renkli falandı. Ben de bu daha hoş ve orijinal duruyor, durduğu için hani bunu alalım dedim. Bir de bu kesme aleti benim çok hoşuma gitti böyle şey yapmak için falan. Çok orijinal duruyor gerçekten set. Ne kadar orijinal durabiliyorsa yani.
Tamam artık. Oynarız beraber. Hadi bakalım. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Vurma.
Ee, videomuzu beğenmeyi,
Kanalımıza abone olmayı.
<laughs> evet kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
O da cevabını verdi. Unutmayın.
Yeni videolarda görüşmek üzere.
Umarım.
Kendinize iyi bakın.
İyi bakın.
Bay bay.